Efendim sevgilim.
Neredesin hayatım? Çok merak ettim.
Suna çok zor bir gece geçirdim. Yani yıllar sonra o eve gittim, onları gördüm.
Yiğit neredesin? Hemen Özgür'ü okula bırakıp yanına geliyorum. Neredesin?
Canım. Benim biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var. Yani olayları hazmetmem için biraz zamana ihtiyacım var. Eve gelince konuşuruz. Geleceğim.
Tamam hayatım, peki. Evde bekliyorum seni. Hayatım, iyi misin? Aldım cevabımı aldım. Bak biz hep yanındayız. Hep beraberiz, tamam mı? Özlemiş misin anneni? Hı? Ne hissettin onu gördüğünde? Nasıl davrandılar sana Yiğit abin ne yaptı? Gülsüm çok büyümüş mü? Hı? Değişmiş mi?
Gülsüm çok büyümüş.
Ama bir yabancı gibi baktı bana. Haklıdı. Onca yıl geçti üstünden. Abim beni terk etti. Ben Gülsüm. Annem hiç değişmemiş. Sadece biraz daha hüzünlü bakıyor. O kadar.
Sen ne dedin peki?
Kimse hiçbir şey demedi. Hiçbir şey de demeyecek Suna. Yani ben karşılarında dimdik durmaya çalıştım. Ama yani her sözle kalbime camlar biraz daha battı, battı, battı.
Yiğit. Bak bu kadar zor olmak zorunda değil biliyorsun değil mi? Hı? Biliyorum bana kızacaksın ama sen aileni gerçekten çok seviyorsun.
O Namık Emirhan orada durduğu sürece her şey böyle olacak Suna. İşlediği bütün günahların cezasını çekmeden ben babama, Berber Necdet'e evlatlığımı ödemiş olmayacağım. Şimdi benim bir duş alıp çıkmam lazım. İşlerim var.